Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Bir tane çark çevireyim dedim. Mistik olarak bu dinozor çıktı. Hemen önce bir çark çevirmeyi deneyelim. Bir dakika hemen. Ne var? Tam bir dakika. Evet arkadaşlar, çarkı çevirdik. İnşallah karakter gelir. Mücevher, jeton falan verme ya. Tamam. Evet, bekleyin. Ne var? Şu falan. Tamam. Evet arkadaşlar, yine bir çark çevirdik. <clears throat> Jeton verme. Mücevher verme. Özel bir karakter alacaktım burada, domuzu. Domuz kötüdür, boş verin. Hmm, görevleri şunları bir alayım ben. Tamam. Bayağı yıldızım var. <clears throat> Yıldız ne işe yarıyor? Yorumlara yazın lütfen. <clears throat> Alalım da. Girelim. Ay. Hangisi gelecek bakalım. Bu gel... Ha, tam yandaki gelmedi. <clears throat> Ah be, neyse on altı kişi var. Bir animasyon almıştım. Böyle saz çalma animasyonu muydu neydi? Hayır hayır. Evet, hayır. Son anda arkadaşlar, son anda. Son anda tutunuyorum. Bir kişi tamamlamış. Onun hile mi kullanıyor? üç. Ne yedi? Kim tamamlıyor ya bu kadar iyi? Hayır, on. on kişi, on kişi. Katılamayacağız, katılamayacağız. on dört, on dört, yok, yok, yok ya. Olmayacak. Evet ya, yine düştüm işte. Şu, şurada çok takılıyorum. Bitti. Bitti çünkü bir kişi kaldı. Şuradayım ben. Şurası. Ve de düştüm. Tebrikler.
Doğru. Bilete git diyelim. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi şu çalma animasyonunu almıştım, nadir olan. Hmm, girelim. Ne var? <clears throat> Almışım işte. Şunu ne ara aldım ya? Şu. Bakalım bunlara bir animasyonlara. <clears throat> Şuradan bakılıyordu. Animasyonlar nadire girelim. Buralarda olması gerekiyor. Tümü diyelim. <clears throat> Öne çıkanlar. Biri olsun benimki. Bu değildi benimki ama. Animasyon zaten durduruyor beni. Buralarda olmaz bence. Kim? Bu neymiş? En iyisi bu bence. Neyse. Maça girelim. Of. Arkadaşlar bu arada Red Ball videolarını bayağı sevmişsiniz. Red Ball'u mu sevdiniz, gizemini mi sevdiniz bilmiyorum. Hadi bakalım. Burada e işte iyiyim birazcık. Buralar çok zor işte. İlk kere zıplamaya gerek yok. Yoksa kayıyorum.
Burada uçmalıyım diyecektim. Zıplayamadım. Bir kere zıpladım yanlışlıkla. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Hemen hemen tamam tamam sıkıntı yok. Checkpoint var en azından. Ne? Hemen kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa, kalk. Kalkamıyor ki benim karakter. Arkadaş anladım. Bunlar dönüyorken bizim zıplamamız lazım. Boşuna atladım. Evet arkadaşlar, ablam rahatsız ettiği için onunla uğraştım. Normalde kazanmıştım bu turu ablam. Ablasına gıcık olanlar ya da abisini yorumlara yazsın. Hangisi gelecek? Hiç yapmadığım bir şey gelse. Tamam, bunu yaparız ya. Çoğunluk ne tarafa gidiyor? Bu tarafa, bu taraftan gideceğim. Çoğunluk bu tarafta, tamam. Şuradan hemen şöyle buraya gidiyoruz. Hemen geçelim şöyle. Geçeyim. İyiyiz ya. Of, olmadı, neyse boşverin. Hemen. Tamam, klasik. Hayır hayır. Oy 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 oy. Ay sandım bitirdiler ya. Hop, bu kadar. Çıksana. Çocuk bekliyordu orada. Ba, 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 ba. Bu tur az önce gelen turdu. Aa, ablam yüzünden kaybettiğim dedim bu.
Hayır, hayır, hayır. sekiz kişi var ve de ben bu parkuru bitiremezsem çok kötü şeyler olacak. Ay. Strese giriyorum. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok. Aferin adamım. Hayır, hayır, tamam, tamam, tamam. Sakin, sakin, sakin. Hayır. Tamam, tamam. O kadar çok fa- fazla kişi yok orada. Ben çok kötüyüm, ben çok kötüyüm, ben çok kötü oynuyorum. Ben malım. Evet. Yedinci oldum, son kişi. Evet, sekiz. Son anda. Bari son tur çok kolay bir şey olsun. Hadi ya, yapabilirim. Şu su kaydırağı çok kolay. Burada çok iyiyim aslında ama çok zor, çok kar, zor değil de karma karışık bir şey. Şöyle uça uça gitmek gerekiyor bana göre. Bazılarımız buradan geçemiyoruz. Evet. Hayır, bomba patlama, bomba patlama, bomba, bomba, ne olur patlama bomba. Bombalar patlayınca daha zor oluyor diyecektim. Yapıyoruz. Hadi birinci. Ay, sanırım birinci var. Birinci oluyoruz. Tek kişi var çünkü. Bombalardan biri patlayacak. Bir milyon tane bomba var. Hadi yaparım. Hadi. Hadi ben bu işi iyi biliyorum. Kendime güveniyorum. Hadi. Ya kim yaptı ya? Çok da yaklaşmıştım. En gıcık adam. Ya tamam, gördük, hadi oynuyorsun. Hı hı. En azından yirmi kupa. Gördüğünüz gibi bu kadar karakterim var. Bu, bu neydi? Nadir değil, destansı değil.
En sevmediğim hangisi biliyor musunuz? Bu, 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 bu. Gördünüz mü? Mitik diyor da mistik aslında. Bunlardan birisi bende oldu. Efsanevi. Şu mister Beast istiyorum. Bu, bunu istemem. Ha, bunlar var mıydı? Mağazaya girelim. Bakalım bakalım. Param yetecek bir şey varsa altmış bir lira. Bir bakayım ne varsa alırım. Hı hı. elli beşe bunu alacağım. Hadi bakalım. Bir tane illaki bir tane şey gelecek. Ama çok şey gelsin. Sıra dışı değil. Sıra dışı değil. Nadir. Bu adam, bu adam çok iyi adam. Ama mistikten iyi değil tabii. Parama değdi. Parama değen ikinci şey. Bunu, bu Ronaldo musun? Yok, on numara diyor. Hırsız, hırsız istemem ya. Bunu istemem. Bu olur, bu. Zaten bu bende yok muydu? Tümüne gireyim ama bu bende var. En noob olanı çıktı. Yo, bu çok iyi. De bunu alma. Bu da nadir, bu da nadir. Bunlar nadirler. Destansım yok. Efsanevim yok. Mistik var en iyileri. Şu bananalar istiyorum ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanala abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.